Herkese merhabalar, ben Dekorenza'dan Tekin. Çok sorulan sorulardan bir tanesi duvar çıtalama işlemini nasıl yapabiliriz? Kendi başımıza yapabilir miyiz? Nasıl ilerliyor gibi sorular var. Ben bunlara hızlı bir şekilde cevap vermiş olacağım. Videodan da izleyebilirsiniz. Duvar çıtalama işlemine başlamadan önce mutlaka doğru ürünü tercih etmenizde fayda var. Birkaç çeşit ürün var. Benim için en doğru olan darbelere dayanıklı, boyanabilir, poliüretan sert bir malzeme. Bu ürünü tercih ettikten sonra kalınlıkları belirlememiz gerekiyor. Çıta tek bölme mi olacak, çift bölme mi olacak, arasında bir kuşak olacak mı, olmayacak mı, bunları belirlememiz gerekiyor. Bunları belirledikten sonra ise mutlaka bir taslağa ihtiyacımız var. Duvarın ön kısmına bir oturma grubu, yemek masası, petek, pencere gibi ürünler varsa, mecburi ürünler, bunların ölçülerini ve paylarını düştükten sonra hareket etmek lazım. Ustalarımızın da burada çalışmalarını gördüğünüz gibi ilk önce lazerle çizginin nereden başlayıp nereden biteceğini belirliyoruz. Kalemle işaretledik. Daha sonra çırpı ipiyle de gördüğünüz gibi iz bırakıyoruz duvara. Yani kağıt üzerindeki taslağı duvara çizmiş oluyoruz. Hatalarımız da minimuma düşmüş oluyor. Burada çıtalama işlemine başladıktan sonra biz burada dörtlük ve ikilik çıtalamayı kullandık. Gerekli çizgilerimizi koyduktan sonra iki çıta arasındaki pay, yükseklik payları, yerden çıtanın alt taban kısmına kadarki payların tamamını çalıştık ve bu şekilde de işimizi sonlandırmaya doğru işimize başlamış olduk. Tabi burada nasıl ürünler tercih edersiniz? 3 bölme şeklinde mi yoksa yatay tek parça mı, dikey 4 parça mı? Bu ebata bağlı, kullanacağınız ürüne bağlı. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Poliüretan çıtalama malzemelerini de özel yapıştırıcılar var. En basiti silikonla yapıştırmak. Bunu da tercih edebilirsiniz. Ayrıyeten 45 derece doğru kesebilmek lazım. Bu işin detayı tabii. Çok önemli de bir detay. Makineniz varsa, makineniz yoksa el testeresiyle de yapabilirsiniz. Arkadaşımızın da uygulamada yaptığı gibi elinizde bir çekiç varsa plastik çekiç çok daha sağlıklı ilerleyecektir. Doğru yapışması lazım. Burada duvarın da çok yamuk olmaması lazım. Eğri duvarlarda da videonun sonunda göreceğiniz gibi ister istemez saten alçıyla doldurmanız lazım.
Az önce gördüğünüz yerde ise eğer çıtalama işlemi çok uzunsa, ebat büyükse ek yapmanız gerekiyor. Bu ekin de 45 derecenin çok daha sağlıklı, estetik durabilmesi için doğru işlemi yapmanız lazım. Burası çok önemli bir detay. Gördüğünüz gibi silikon ve özel yapıştırıcıyla yapıştırdıktan sonra çekiçle tam duvara oturmasını sağlıyor. Çünkü duvarda bazı eğrilikler illaki olabiliyor, yaşanabiliyor. Bu şekilde alt grubunu oluşturmuş oluyoruz. Tam olarak bu gördüğünüz alanda 3 milimlik bir kayma oldu. 45 derece yaptığımız ek de çok hoşumuza gitmedi. Beğenmediğimiz için söktük ve yeniden doğru bir şekilde 3 milim daha büyük keserek tam olarak oturttuk ve gerekli tamiratları yapıldı. Hiç belli olmuyor. Çok da şık oldu. Bu gördüğünüz alanda artık çıtalama uygulamamız hemen hemen sonlanmış oldu. Duvarda hafif bombeler var, çökük olan alanlar var. Bunları da doldurabilmek için hızlı donabilen, rahat da uygulanabilen saten alçı uygulamasını yapıp o ek yerlerin tamamını dolduruyoruz. O zaman çok daha şık olacak çalışmamızın sonu.